Bismillah. Görmüş olduğumuz gibi pompamız çalışıyor. Bu bizim için yeterlidir. Daha da güçlü olmasına gerek yok. Zaten içindeki motor beş volt dokuz volt arası çalışan bir motor. İleriki, ilerleyen dönemdeki projelerimde bundan kullanacağım pompayı, el dezenfektanı gibi. Detaylı bir şekilde projemi görmek için kanalımı de izlemeye devam ediniz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el yapımı bir En sonda motorumuzun çıkış yerini şöyle kapatacağız bununla. Bu da arka kapağımız olacak ve bütün haliyle bir su pompamız olacak. Her tarafı kapalı olacak. İçine su geçirmeyecek. Bu şekilde.
Arasında ki suyu pompalarken dönerken bir yere sürtmesin, zorlanmasın çalışırken.
Evet, bismillah. Görmüş olduğumuz gibi pompamız çalışıyor. Bu bizim için yeterlidir. Daha da güçlü olmasına gerek yok. Zaten içindeki motor beş volt dokuz volt arası çalışan bir motor. İlerleyen dönemdeki projelerimde bundan kullanacağım pompayı, el dezenfektanı gibi. Detaylı bir şekilde projemi görmek için kanalımı izlemeye devam ediniz. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.